Dostlar merhabalar, herkese selamlar. Bu videoda 18 Ocak Salı ve 19 Ocak Çarşamba günlerinde oynanacak Şampiyonlar Ligi maçlarını değerlendireceğiz. Bir de temsilcilerimizin de Perşembe günü arkadaşlar Avrupa Ligi maçları var. Temsilcilerimizin de hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin maçlarını da değerlendireceğiz sevgili dostlar. Evet, videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoya beğenilerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Emek var, emeğe saygı. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Videoyu beğenelim. Evet, katılda da çok güzel kazançlara devam ediyoruz. Katılda ne tür içerikler paylaşılıyor? Gelin hep birlikte bakalım ve maçlara geçelim. Loca içeriklerimiz Avrupa sitelerinden değerlendirenler için yüksek misli tercihlerin verildiği seviyedir arkadaşlar. En az 1000 TL oynuyorsanız, bu tercihlerimizi görmek istiyorsanız katıl butonu üzerinden locaya katılarak arkadaşlar bu paylaşımları kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden görebilirsiniz sevgili dostlar. Bu tür içeriklerimizi locaya aktarıyoruz arkadaşlar. Yüksek misli tercihlerin verildiği seviyedir loca bölümü sevgili dostlar. Ya dediğim gibi zaten aylık arkadaşlar. Aylık orada yazıyor. Günlüğü 20-22 liraya mı ne denk geliyor? Bir çay parasına denk geliyor arkadaşlar. Beleş fiyat yani. Katılmak isteyen dostlarımız, bizim yüksek misli Avrupa tercihli kuponlarımızı, tercihlerimizi görmek isteyen dostlarımız o katıl butonu üzerinden locaya katılarak arkadaşlar hem yüksek misli Avrupa tercihli kuponumuzu görebiliyorsunuz sevgili dostlar, hem de ideal kupon tercihlerimizi de görebiliyorsunuz. İdeal kupon paylaşımlarımızı da görebiliyorsunuz. Yani şu an ekranda görüyorsunuz bakın. Sağ tarafta loca bölümü, sol tarafta VIP tribün bölümü var arkadaşlar. VIP tribündekiler arkadaşlar sadece ideal kupon paylaşımlarını görebilirler sevgili dostlar. Onlar da aylıktır zaten. Onların da günlüğü kaç paraya denk geliyor? 8-10 liraya mı denk geliyor? Su parası herhalde. Öyle bir şey. İşte dediğim gibi normal ideal kupon paylaşımlarımızı görmek isteyen dostlarımız VIP tribün bölümüne katılarak arkadaşlar kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden bu paylaşımlarımızı görebilirsiniz. Tüm paylaşımları arkadaşlar, analizler, maç günleri, yani böyle maç günlerin falan yapılmıyor, yani maçtan bir saat önce falan yapılmıyor. Maç günlerinden bir gün önce yapılıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, maç cumartesi mi? Cuma gününden paylaşımlar yapılıyor arkadaşlar. Ki oradaki işte katılanlar rahat rahat ne paylaşılmış görsün diye sevgili dostlar. Kuponu almak isteyenler alsın diye sevgili dostlar. Dediğim gibi analizler maçlardan genelde 1-2 gün önceden yapılıyor sevgili dostlar ve paylaşımlar da maçlardan genellikle 1-2 gün önceden paylaşılıyor sevgili dostlar. VIP tribün bölümündeki üyeler sevgili dostlar, sizler sadece ideal kupon paylaşımlarını görebilirsiniz. Yüksek misli Avrupa tercihli kuponlarımızı göremezsiniz sevgili arkadaşlar. Ama lojaya katılanlar, yani lojadaki üyeler sevgili dostlar, yapılan tüm paylaşımları görebilirler. Hem normal ideal kuponları görebilirler hem de Avrupa yüksek misli tercihlerimizi görebilirler sevgili dostlar. İstediğiniz bölüm varsa katıl butonu zaten kanalın ana sayfasında var. Bu videonun açıklamasında var ve bu videonun yorumlar kısmında da sabit katıl linki var arkadaşlar. Oralardan istediğiniz bölüme katılarak dediğim gibi paylaşımları kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden görebilirsiniz.
Evet, Şampiyonlar Ligi maçları Milan'la Feyenoord karşı karşıya gelecek. Şimdi dostlar zaten Milan ilk maçı kaybetmişti Feyenoord'da. Hafta sonu da bir lig karşılaşmasına çıktılar. Orada da Hellas Verona'yı konuk ettiler. Kendi evinde o maçta 1-0 kazandı Milan. Ağırlıklı rotasyon yaptı orada. Çünkü bu maçı önemsiyorlar tabii ki de. Ve ilk maçı da dediğim gibi Feyenoord'a karşı 1-0 kaybetmişti Hollanda'da. Muhtemelen bu maçı arkadaşlar Milan kazanır arkadaşlar. Fakat mesela kornerciler bu maçı korner değerlendirmek isteyen dostlarımız korner kuponlarını almak isteyen isterse alıp değerlendirmede bulunmak isteyen bulunsun. Çünkü Feyenoord burada savunma yapacaktır ve Milan maçı hızlı başlayacaktır. Ve ilk yarıdan bol korner izleyebiliriz mesela. 5 korner. İlk yarıda ilk yarı 4.5 korner üst 1.60 bandı oranı var arkadaşlar. Ve ben bu arada maç genelinde de 10 korner bekliyorum sevgili dostlar. 8.5 üst korner açık değil. Fakat 9.5 üst korner açık. Maçta 10 korner olur. Oranı da 1.50 sevgili dostlar. Dediğim gibi değerlendirmek isteyen dostlarımız aklınıza yattıysa değerlendirebilir sevgili arkadaşlar. Geçelim buradan bir diğer karşılaşmaya. Atalanta ile Kulüp Brugge karşı karşıya gelecek. Şimdi ilk maçı hatırladığımız zaman maç 1-1 beraberlikle gidiyordu. Son dakikalara doğru dakika 92-95 civarı falandı işte. Halil Umut Meler de arkadaşlar hakem. Bizim kendi ligimizden olan bir hakemdi. Halil Umut Meler penaltı çaldı ve Kulüp Brugge o golü bularak, golü atarak maçı 2-1 kazanmayı başardı ve maç sonunda Gasperini, Atalanta'nın teknik direktörü Gasperini hakemden çok şikayetçi oldu o karşılaşma sonunda. Yani hakeme isyan etti kısaca. Memnun olmadıklarını belirtti. Atalanta da şimdi kendi evinde oynayacak bu maçı. Zaten hafta sonu lig maçında da çok etkisiz bir Atalanta takımı vardı. Akıllar burada arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde akıllar. Ve ben Atalanta'nın burada bu maçı kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Yani 1-0 mı olur artık? 2-0 mı 2-1 mi? Orasını ayrı. Fakat dediğim gibi çünkü burada 1-0 biterse de maç uzar. Çünkü 2-1 kaybetmişti ilk maçı. Bu maç 1-0'da biterse dediğim gibi maç uzatmaya gider. Ben Atalanta'dan galibiyet bekliyorum arkadaşlar burada. Gasperini ve öğrencileri bu maçı kazanır düşüncesindeyim. Maç sonu bir sevgili dostlar. Benim tercihim 1.40 bantlarında oranı bulunuyor sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bayern Münih Celtic karşı karşıya gelecek. Şimdi ilk maçı zaten Bayern Münih 2-1 kazandı. Burada da Celtic zaten Bayern Münih'in arkadaşlar üstüne gelirse yine bayağı gol yer. Bu arada maçta 2.5 gol üstü falan filan oranlar hiç açık değil yani. 1.20 falan oranlar hiç gerek yok yani. Burada Bayern Münih kendi oyununu sergiler. Kendi evinde Allianz Arena'da arkadaşlar 3 gol bulabilir Celtic'e karşı. Dediğim gibi zaten Celtic'in kaybedecek bir şey var mı? Yok. Ne yapacak? Saldıracak burada. Saldırırken Bayern Münih bir tane de atsa Celtic kapanacak mı? Hayır. Gene saldıracak. Bayern 2'yi de bulabilir. Celtic atıp 2-1'e de gelebilir. Yani Bayern Münih'in 3 golünü burada Beklenebilir arkadaşlar. İdeal olarak Bayern Münih 3 gol atar oranı 1.45 sevgili dostlar. Aklınıza yatan dostlarımız varsa isteyenler değerlendirebilir sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Bu arada arkadaşlar Benfica Monaco maçı da var. Bu maç fazla durmayacağım bu maçın üstünde. Tercihim karşılıklı gol vardan yana bu karşılaşmada. Ortalama 1.40 ile 1.45 arasında oranı değişiyor. İsteyenler değerlendirmek isteyen değerlendirebilir bu maçı da. Evet, devam ediyoruz. Buradan çarşambaya geçelim. Videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videoya beğenilerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, Aston Villa Liverpool bu maç sevgili dostlar Premier Lig maçı. İngiltere Premier Lig mücadelesi. Şimdi hafta sonu zaten Liverpool Wolverhampton'a karşı 2-1 kazandı. Şimdi Aston Villa deplasmanına gelecek. Aston Villa da kendi evinde Ipswich Town'la 1-1 berabere kaldı. Rakibi de bu arada 10 kişiydi. Kırmızı kart görmüştü. 10 kişi 1-0 öndeyken Aston Villa attı. 1-1 beraberlikle bitirebildi. Maçı kazanamadılar. Liverpool zaten. Şimdi arkadaşlar Unai Emery bu arada büyük maçları iyi oynayan bir teknik direktördür. O yüzden bu maçta biraz dikkatli olmakta fayda var. Yani bu maça bence öyle herkes atlamasın. Şimdi maçın normali beklentisi nedir? Karşılıklı gol vardır. 1.40 patlarında oranı var. Fakat şimdi herkes bu maça KG var diye atlar 1.40. Olabilir mi? Olabilir. Bakın orası ayrı. Orası ayrı. Gelirler bir penaltı, bir orasına çarpar, burasına çarpar, gol olur. Olur atıyorum KG falan. Fakat bu büyük maçlarda aslında dediğim gibi bakın Unai Emery faktörü var. Büyük maçları farklı oynuyor. Şimdi Liverpool burada bir tane atıp kazansa maç 1-0. Liverpool istediğini alır mı almaz mı? Alır. Hadi eyvallah. 3 puanını alırım giderim ben der. Bitti. Olay bu. Yani bu maç 1-0 Liverpool'da kazansa 1-1 berabere bitse ben çok şaşırmam. O yüzden bu maçta arkadaşlar ben daha riskli tercihe gideceğim. Burada gollere falan gitmeyeceğim. Dediğim gibi gitmek isteyen gidebilir. KG var alıp geçebilirsiniz. Onun da 1.40 patlama oranı var. Benim tercihim arkadaşlar maçta kazanırsa Liverpool 1-0 2-0 kazanabilir. Ama Liverpool tarafındayım bu arada. Kazanmaya yakın daha taraf olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi beraber de biterse de çok şaşıracağım bir maç olmayacak bu maç sevgili dostlar. Benim bu maçtaki tercihim maçta 4 gol olması. 3.5 alt. 1.45 oranı bulunuyor sevgili dostlar. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Geçiyoruz buradan Paris Saint Germain'le Brest mücadelesine. Şimdi bu karşılaşmada zaten PSG 3-0'la aldı geldi. Yani PSG adına rahat olacaktır bu maç. Fakat neden fazla kassınlar değil mi? Yani şimdi düşündüğümüz zaman da. İdeal olarak şöyle bir düşünelim arkadaşlar. Yani iki tane atar 2-1 falan bitebilir belki maç. PSG 2-1 falan filan yani maçta. Brest zaten yüklenecek 3-0'dan dolayı ne yapacak? PSG buldu boşlukları gole çevirir. 2-1. Maksimum hadi bitsin 3-1 arkadaşlar. Paris Saint Germain 3, Brest 1 mesela. Bu şekilde skor değerlendirmek isteyenler değerlendirsinler.
İdeal olarak maçta 5 gol olmaz seçeneğini değerlendirmek isteyen değerlendirebilir sevgili arkadaşlar. 4.5 alt. 1.35 oran açmışlar. İsteyenler dediğim gibi değerlendirmek isteyen değerlendirebilir. Çünkü maçın zaten 2.5 üstüne oran yok arkadaşlar. Bu maçın 2.5 üstü zaten 1.20 oran açmışlar. 1.15 mi 1.20 mi ne oran açmışlar yani. O yüzden gerek yok yani o şeyi. Ona gideceğine 5 golü olmaza git 4.5 alt 1.35 oranı var. Evet, devam edelim. PSV Eindhoven'la Juventus karşı karşıya gelecek. Evet sevgili dostlar, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Videoyu beğenelim. Emeğe saygı arkadaşlar. Emek var. Videoya beğenilerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Videoya beğeni atalım. PSV Eindhoven'la Juventus karşı karşıya gelecek. Juventus ilk maçı kazanmıştı 2-1. Zaten o maçta da Juventus herhangi bir yarıyı kazanır seçeneğine gitmiştik arkadaşlar. 1.40 bandında oranı vardı. Juventus da o maçı zaten kazanmayı başarmıştı. Burada da arkadaşlar gene Juventus böyle tek farklı kazanmaya yakın gibi görünse de ağırlıklı beraberlikte bitebilir bu karşılaşma. Fakat maç genelinde dediğim gibi bakın mesela bu maçta çok böyle karşılıklı gol var olarak görünen maçlardan biri. Olabilir mi? Olabilir. Orası ayrı. Fakat ben bu maçta 4 gol beklemem arkadaşlar. Zaten Juventus takımı, İtalyan takımı istediğini almış. Hafta sonu Inter derbisi vardı. Juventus Inter derbisi. Orada da istediğini aldı. Gittiler 1-0 kazandılar Inter'e karşı. Ha dediğim gibi burası şimdi Şampiyonlar Ligi ikinci maçı. Ne gerek var zaten bir tane atarsa bitti maç artık. Juventus daha fazla gol yemez. PSV atarsa bir tane maç 1-1 biter. O yüzden sevgili arkadaşlar bu maçtaki benim ideal tercihim maçta gol olmaz. Yani 3.5 alt 1.40 oranı var. Aklınıza yatan dostlarımız varsa değerlendirmek isteyen değerlendirsinler. Geçelim Real Madrid Manchester City maçına. Zaten ilk maç keyifli maç geçmişti arkadaşlar. Bol, bol gollü maç izlemiştik. Yine bu maçı da öyle izleriz. Real Madrid Manchester City. City bu arada 2-1 öndeydi dakika 85'e kadar. 87'de 2-2, 92'de 3-2 Real Madrid. İşte ne demiştim zaten orada da demiştim. Real Madrid buranın zaten kralı yani. 19 final oynayıp 16'sını kazanan bir takım arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nin kralı kimdir? Real Madrid'dir. O yüzden burada da yine güzel maç olur. KG var falan filan ama 1.20 arkadaşlar. 1.20, 1.25 mi ne oran açmışlar yani. Oran çok ufak. Komboya gidebilirsiniz 1.30, 1.35'lere çıkmak için. Karşılıklı gol var. 2.5 gol üstü seçeneklerine gitmek isteyen gidebilir veya yüksek oran deneyin burada. Maç geneli 3.5 gol üstü mesela. Deneyin. 1.80 bandı oran var sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Perşembe gününe geçelim. Şimdi arkadaşlar temsilcilerimizin maçları var burada da. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Galatasaray'la Fenerbahçe'nin maçı var. Zaten bu arada bu maçtan sonra hemen ikisi kapışacak arkadaşlar. Yani derbi maçı var. Galatasaray'la Fenerbahçe derbisi olacak. Şimdi Galatasaray AZ Alkmaar maçı ilk maç ne olmuştu? AZ Alkmaar 4-1 kazandı. Benim tercihim neydi o maçta? AZ Alkmaar 2 gol atar. 1.75 bandı mı ne oranı vardı arkadaşlar o maçta. AZ Alkmaar 2 gol atarım 1.75 bandı oranı vardı. Zaten 4-1 kazandılar.
Fenerbahçe'nin de zaten 2 golünü değerlendirme altına almıştık. 1.45'ten oradan da kazanmıştık arkadaşlar. Şimdi bu maçta sevgili dostlar 3 gol olur. Yani Galatasaray AZ Alkmaar maçında 3 gol olur. Yani 2.5 üst oranı 1.40. Anderlecht Fenerbahçe maçında da sevgili dostlar zaten ilk maçta Fenerbahçe istediğini aldı. Burada fazla kasacağını düşünmüyorum ben. Fenerbahçe takımının bu maçta da ben arkadaşlar 4 gol olmaz diyorum. Yani 4 gol olacağını düşünmüyorum bu maçta. 3.5 alt 1.45 oranı bulunuyor. Değerlendirmek isteyen dostlarımız değerlendirebilir. Evet sevgili dostlar, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Videoya beğeni atalım. Değerlendirecek dostlar kuponlarınızda bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.